Arkadaşlar yepyeni bir Roblox videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kirpileri çalacağız arkadaşlar. Yani kirpi, Sonic abi, sonra Tails'tır, odur budur her şeyi çalacağız ve zengin olmaya çalışacağız. Umarım videomuzdan keyif alırsınız. Keyif alırsanız bir like atarak ve abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın 100 paramız var abi. Her zaman gibi Steal a Brainrot oyunda çok benziyor abi. Ve onun gibi arkadaşlar zaten. Hemen şimdi 100 parayla ne alabilirim kardeşim? Hemen şuradan Knuckles aldım. Knuckles. Aynen öyle. Oh yok oğlum, yerim açılmış lan. Vallahi dur bakayım, şu yerimizi kapatalım arkadaşlar. Ve tamamdır, üstümüzü kilitledik abi. Bir tane Knuckles'ımız var. Burada saniyede %4 veriyormuş bu arada. %4 para gayet güzel abi. Bakalım şöyle hediyeler mediyeler var mı böyle ya? Abi başlangıç hediyeler olursa çok güzel olacak kardeşim ama maalesef ki yok sanırsam. Bu arada yavaş yavaş paramız yükseliyor. Gördüğünüz gibi 44 paramız var abi. Ve bu şekilde zengin olmaya çalışacağız. Dediğim gibi zaten Steal a Brainrot oyunda çok benziyor ve siz bu tarz oyunları çok seviyorsunuz. Ve ben de o yüzden çekiyorum arkadaşlar. Yorumlarda daha fazla bu tarz oyunları istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda kesinlikle belirtin ve hype özelliği kesinlikle kullanın abi. Gerçekten bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu arada videoyu buradan da size selam olsun. Şimdi 108 paramız tekrar olmuş bu arada. Bir tane daha alabilirim arkadaşlar bundan. Bakayım bir tane daha alalım. Oo bakın 4 tanelikten bir tane daha aldım kardeşim. Burada da tekrardan birikir yani diye düşünüyorum. Zaten 70-80 paramız tekrardan oldu bile kardeşim. Ve artık daha yükseklerde gözümüz olması lazım arkadaşlar. Çünkü abi her zaman böyle istediğimizin, böyle hayallerimizin en tepesinde, yani daha böyle nasıl diyeyim, daha fazlasını istememiz lazım arkadaşlar. Niye derseniz bıkmamak için arkadaşlar. Vallahi bıkarız yoksa harbiden bıkabiliriz yani Enes Batur gibi. Hayattan oğlum bu nasıl girdi lan? Oğlum sen nasıl girdin buraya? Vallahi tam kapı açıldı girdi sanırsam. Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Şimdi burada iki tane naklısımız var arkadaşım. Bunlar bize para ayıklıyor gördüğünüz gibi. Ve 340 paramız olmuş bile. Ve ben bir tane Emi aldım. Emi ablam gel ablacım gel. 8 dolarmış arkadaşlar. Saniyede bu 8 dolar veriyormuş. Harbiden çok iyi be. İşte bu kardeşim be. Hemen şunu da koyduk arkadaşlar ve güzel güzel 8 lirayı veriyor. Tamamdır be. İşte bu 350 liramız tekrardan oldu lan bu arada. Şimdi 29 saniyesi var abi. Başka ne alabilirim? Şöyle bir bakalım. Oo 2K'lık şeyler var lan. Oğlum Emi ablamızdan bir tane daha alabilirim aslında ya. Bak şu Emi ablamızı tekrardan bir tane daha aldım. Ve abi bu da 8 dolar verecektir. Abi birisi çalıyor. Lan sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum base'ime girdi adam, çalıyor ya. Bir dakika. Emi ablamızı koyduk mu? Emi ablam gelmiş, tamamdır. Çok iyi be. İşte bu. Artık kardeşim 500 dolarımız var ve Emi ablalarımız iki tane oldu. Tamamdır. Şimdi daha fazla yükseğe bakmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bu arada bir dakika, kapının acilen kilitlemem lazım. Bak çalmaya çalışıyor. Çalmaya çalışıyor. Sen kimsin? Sen kimsin? Vallahi bak dalar be. Arkadaşlar base'ime giriyor ya. Bir de çalmaya çalışıyor ya. Öyle bir şey görmedim ben hayatımda. Neyse kardeşim sıkıntı yok. Şimdi 1K'lık 1K paramız var. 2K'lık oğlum şeyler varmış lan. Bakayım ben ne alabilirim şurada. O Emi var, gold. Abi altın Emi aldım ve bir tane daha altın Emi alıyorum. Bir tane daha altın Emi aldım ve arkadaşlar bakayım bunları çalabiliyor, çalamıyorlar herhalde kardeşim giderken. Yani sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi şuradan paralarımızı toplamaya devam edelim. Tekrardan 1K param oldu ve altın Emi ablalarımız var. İki tane tabii ki. Ve diğeri de geldi. İşte bu. Bunlar saniyede 10 veriyor arkadaşlar. Bunlar daha fazla para veriyor. O yüzden gayet iyi ve gayet tatlı abi. Çok güzel abi. Zengin olacağız. Parayı cukluya atacağız. Ve bakalım abi hediyelerimizden daha 1,5 dakikası varmış. 2,5K para verecekmiş. Maalesef ki daha alamıyoruz ve abi süre doldu. Direktman tekrardan kapıyı yani kapatmam lazım ki kimse gelemesin abi buraya. Bu arada 2,5K paramız var. Şimdi 2,5K parayla ne alabilirim? O 2.7K'lı. Oğlum alabilirdim lan biraz daha biriktirsem. Bakın şurada bir 2K'lık abi Migiti diye biri varmış. Migiti'yi aldım. Abi bir dakika. Hoş hoş sen kimsin? Lan Aa, kapı kapı, bir dakika, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Birileri dızlamaya çalışıyor gene ya. Vallahi birileri de geri dızlamaya çalışıyor. Bu arada arkadaşlar Migiti'yi aldım. Bu sahnede %7 abi 20, 25 para veriyor be. İşte bu kardeşim be. Ne diyorsun ya? Oğlum kim bana vurdu? Hoş lan. Vallahi dalarım ha. Ben de dalarım var ya. Bak gene biri base'ime girmiş ya. Abi gidin lan base'imden, ne istiyorsunuz? Bu arada 3K param oldu. Oo, 3K parayla bir şey diyeyim mi? Ben şimdi bir tane daha bunlar alırım. Oo, bir dakika, 2.7'likten alacağım arkadaşlar. Hayır. Oo, 30 veriyor. Çok iyi abi. Crazy Sonic aldım. Arkadaşlar Sonic aldım ama değişik bir Sonic. Bu çok garip bir Sonic'miş. Böyle nadir bir Sonic bir de. Harbi fena bir şey. Zaten 30 yani 30 veriyor arkadaşlar saniyede. Harbiden bayağı güzel o yüzden. Ve bu arada yerimiz kalmadı. Harbiden yerimiz kalmadı. Benim kesinlikle şu abi Nakdısları satmam lazım. Nakdısları satarsam güzelce yerimiz açılır. Çünkü yani iki tane yerimizi açmamız lazım ve 2 kaldık eşyalardan almaya devam etmem lazım. Çünkü bunlar abi çok kötü. Bakın %4 veriyormuş. Şunları bir satabilirsem çok güzel olacak kardeşim. Şunu bir sat. Şunu da satalım kardeşim. Güzel güzel paramızı alalım, cukkuya atalım ve üstü tekrardan kilitledim. Bak yine birisi girdi. Oğlum sen kimsin? Lan gidin buradan. Base'imden gelen. Oğlum base'ime bak yine bir daha girmiş ya. Kardeşim bu nedir, benden ne istiyorsunuz? Oo, Sonic aldım. Vallahi Sonic aldım. 3.5 kaldık bir tane Sonic aldım arkadaşlar. Çok iyi bak. Hayır, çalmış kaçıyor. Çalmış kaçıyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Bu nasıl çaldı oğlum girdi de? Allah Allah, anlamadım. Neyse abi Sonic'imizi aldık güzel. Bu sahnede 35 veriyormuş arkadaşlar. Bayağı iyi bu arada. Şimdi de bakalım başka ne alabilirim kardeşim. Bir tane daha Sonic alabiliyorum bu arada. Bir tane daha Sonic aldım. Oha, 250 K'lık eşya falan var lan burada. 15K'lık var. Abi bunlardan da birazdan inşallah alacağız arkadaşlar. Bu arada şu Sonic'leri toplamam gayet iyi oldu. Çünkü şimdi daha da para kazanacağım. Ve buradan 2.5K paramı da aldım abi. Bu arada saniyesi sonra 19 saniye kalmış ve onu direktmen kapatmam lazım. Arkadaşlar videodayken maalesef ki yazamıyorum. Harbiden yazamıyorum ya. Aa, sana gel bir pet vereyim diyor ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Harbi pet mi vereceğim bana? Allah bir dakika, şunu bir kilitleyeyim öyle geleceğim. Bir dakika, şunu bir hızlı bir şekilde kilitlemem lazım. Kitle kitle kitle. Lan biri gelmeden acilen heh. Kitledim mi? Vallahi kilitledim, tamamdır işte bu. Kanka bu arada bir şey diyeyim mi? 8K 10K paramız var lan. Vallahi 10K paraya yakın bir paramız var. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben şimdi bir base'e girmem lazım ve bir şeyleri dızlamamız lazım. O zaman şimdi şöyle bir çaktırmadan bakalım şu adamların base'ine var mı bir şeyler? Abi yok ya. Ya yok ya. Bir dakika. Güzel bir şey almamız lazım. Bak bu base de boş. Oğlum bu base dolu. Vallahi bu base dolu. Oğlum sen kimsin? Bana vurmaya mı çalışıyorsun? Sen hayırdır lan? Vallahi bir tekme tokatlarım ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Base'ler kilitli şu anda, çalamıyorum maalesef ki diğer taraflardan. O zaman biz de kendimiz dızlarız kardeşim. Kendimiz böyle etraflardan çalarız ve paramızı cukkaya atarız. Şimdi şunları satmam lazım abi. Bunlar zaten az veriyor. Hemen şu emileri satalım abi. Emilerden iki tane yerimiz açılsın ve daha güzel bir şeyler alacağım şimdi. Ne alabilirim abi? 700 kaldık. Oha. Onu alamıyorum kardeşim. O çok fazla para. Harbiden onu birazdan inşallah alırız. Tabi alamayabilirim de arkadaşlar. Çok fazla çünkü. Şimdi shop'ta bir şey yokmuş. Bunların hepsi Robux'lu kardeşim. Yani Robux olmasa zaten şaşarım. Ve 15K'lık eşya gelirse bu arada 15K'lık eşyayı almak istiyorum. Çünkü abi ondan daha fazla para kazanabilirim diye düşünüyorum. Şimdi kapımı tekrardan kilitledim. Tamamdır. Şöyle bir bakalım şimdi. Etrafa bakalım ne alabiliriz. Oğlum kim vurdu lan bana? Benim kafama bir şaplak attı arkadaşlar vallahi. Ve 32K para. Oo 32, oğlum 32K param olur mu lan acaba? Oğlum ne olur olsun ya. Bir dakika. Oğlum vurmayın lan. Lan. Vallahi bak kafayı yiyeceğim ya. Şuradan hemen toplayayım arkadaşlar. 32K param olursa çok güzel olur ama 32K param olmadı ya. Abi yok, onu kaçırdık arkadaşlar biz. Vallahi kaçırdık. Yapacak bir şey yok. O zaman bizim başka bir şey almamız lazım. Bakın şurada. Aa 15K'lık geliyor işte bu. Bak bunu istiyordum ve 10K'lık abi bir tane de charm aldım. Oo çok iyi arkadaşlar. %94, bu da abi %18 veriyor. 118 veriyor. Oğlum işte bu be. Arkadaşlar şu anda efsane gelişeceğiz. Kardeşim şu anda efsane gelişeceğiz ve bize ne lazım biliyor musun? Aa, kuyruğu ve yumruklar lazımmış. Kuyruğu ve yumruklar. Bir de ne lazım abi? 50K para lazımmış. Onları da inşallah yaparız. Bu arada oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen Memo. Oğlum sana hayırdır? Sana hayırdır lan? Vallahi seni var ya tekme tokatlarım ha dostum benim. Benden bir şey tuzlamaya çalışmayın ha. Vallahi tekme tokatlarım. Şunu hemen bir kilitle arkadaşlar. Bak gene base'ime biri girdi. Girme artık, girme base'ime ya. <laughs> Bir dakika şunları bir hemen arkadaşlar paralarımı bir cukkaya atayım. Tamamdır işte bu kardeşim. 16K paramız var bu arada. En düşük hangisi buradan abi? En düşük şu emilermiş. Tamam onları da birazdan satacağız bu arada. Emileri de bir sattık mı yerine güzel şeyler koyarız arkadaşlar. Bir tane şimdi satalım şundan. Ve sattım. Bir tane sattım abi. Bakalım yumruklar lazım değil mi bize? Bize şimdi bir tane yumruklar lazım ve kuyruğu lazım. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum açıkçası. Ve bakalım şu inşallah base'imiz açılmaz bu arada. Base'imiz açılırsa bir tık sıkıntı olabilir. Abi yumruklar hangisiydi ya? Yumruklar. Bunların ismi Türkçe de değil bu arada. Yani ben anlamam ki, benim İngilizcem yok. E abi zortladık mı yani şu anda? Vallahi zortladık galiba arkadaşlar ya. Çözemedim. Neyse abi sıkıntı yok. Ben şuradan bir tekrardan paralarımızı toplayalım. Bu arada şurada bir 32K'lık gördüm, onu alacağım. 32K'lığı alacağım. Vallahi alacağım. Şunu şöyle bir alalım arkadaşlar ve %75. Abi 175 veriyor be. İşte bu. Şimdi o gelsin arkadaşlar base'imize ve base... Abi base'imiz tekrar açılacak ya. Hemen abi keşke hemen kapatabilsem. Bak birisi gelecek şimdi. Abi bak girdi mi? Aa giremedi. Çok iyi abi. Son saniyeyi kurtardık ve bu arada onu da aldım arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi. Abi bu neymiş ya böyle? Abi 130 175 veriyor işte bu. Şu Emi'yi sattım bu arada. Başka 2K'lık satabilirim. Başka da düşük yokmuş sanırsam. Tamam abi sıkıntı yok abi. Şunu da birazdan satarız. Bizim şimdi dediğim gibi bir tane rebirth atmamız lazım. Fakat yumruklar hangisi? Knuckles mıydı yumruklar? Aa Knuckles evet. Yumruklar Knuckles sanırsam. Ve Tiles lazım. Abi bir tane şuradan. Abi bana vurmayın artık ha. Kafayı yiyeceğim ama ha. Bir dakika şunu bir alıyorum kardeşim. Şu Tiles'ı bir al. Bak şimdi arkadaşlar ne kaldı başka? Şu bir base'imize girsin ve Knuckles kaldı sanırsam arkadaşlar. Evet Knuckles'tır büyük ihtimalle düşünüyorum. Çünkü abi ismi yumruklar olabilir. Abi kim çaldı? Lan bunu ben alacağım. Oğlum sana hayırdır? Bunu niye alıyor? Lan git. Hoş. Lan adam benim şeyi çalmış. Vallahi götürüyordu arkadaşlar. Cukkaya atıyordu eleman. Ve evet arkadaşlar bir tane Tiles'ımızı aldık ve Knuckles lazım şu anda bize. Ve kapımızı kilidimizi hemen bir kapatıp arkadaşlar bir tane şuradan Knuckles almaya gideceğim ve direkt ben rebirth'ümü çakacağım ve gelişeceğiz arkadaşlar. Bu arada tekrardan hediyemiz gelmiş. Şu hediyemizi şöyle bir alalım mı? Bence almayalım. Bir rebirth attıktan sonra alalım arkadaşlar. Neden dersiniz abi, daha mantıklı. Şimdi başka şunu satabilirim. Şunu satıyorum kardeşim. 2K'lıktan sattım ve bir tane Knuckles. Oğlum vurmayın lan. Çıkıyorum ben yiyorum eşat ya. Vallahi ben böyle bir şey görmedim abi. Şuradan şimdi bir tane de Knuckles alalım arkadaşlar. Şöyle Knuckles'ımızı aldım ve rebirth'ümüzü atacağız. Ondan sonra dediğim gibi hediyeyi alacağız arkadaşlar. Daha yani bence mantıklı diye düşünüyorum. İnşallah öyledir. Bu arada abi 71K paramız var. İşte bu be. Oğlum bayağı paramız var ha. Lan gidin kapımın önünden. Oğlum gidin lan. Benim kapımın önünde bekliyorlar. Ha, hoş. Vallahi Knuckles'ımızı aldım. Bu arada rebirth'ümü atıyorum. Attım rebirth'ümü. Vallahi rebirth attım. Bir tane güçlü lazımmış. Bu arada abi sıfırlandı mı? Crazy Sonic varmış bizde şu anda. Nasıl oluyor abi? Crazy Sonic yok ki bizde. Şimdi 5K paramı alıyorum. Oo abi 12.5K param var şu anda. Bir dakika kardeşim. Şimdi ne yapabiliriz? Şuradan hemen yüksekle başlayabiliriz arkadaşlar. Bir tane abi şu Sonic'i alıyorum. Bir dakika şu Sonic'i bir aldım ve base'imizi direktmen kapatmam lazım. Çünkü base'imize şimdi girecekler. Abi girdiler ya. Vallahi girdiler galiba. Şu Sonic'i alalım. Bir dakika biri almadan benim almam lazım. Tamam Sonic oraya aldım ve bir tane daha Sonic alalım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha Sonic'i alıyorum kardeşim. Ve bunu kimse almadan benim dızlamam lazım kardeşim. Gidin lan buradan. Lan Sonic'e dızladı biri. Oğlum Nasıl? Bir daha almam için para mı harcamam gerekiyor bir de? Lan oğlum nasıl ya? Ben aldım. Ya Allah sizin belanızı vermesin ama ya. Şunu alayım bari ya. Hadi oğlum bu benim. Oğlum gidin lan. Gidin lan. Oşt. Bak benimkini almaya çalışıyor. Oğlum bana niye dalıyorsunuz? At. Aldı şerefsiz aldı gele. Oğlum seni var ya paramparçık yaparım. Bak şu herif aldı. Oğlum bekle lan. Senin var ya içinden geçeceğim oğlum. Bekle gel buraya. Gel buraya. Bu benim oğlum. Bu benim. Oğlum alamıyorum. Bunu satın almak için nasıl 3K? Ya nasıl oğlum ya? Ben aldım kanka ya. Ama bak bunun olmaması lazım böyle bir şey. Yani adama şimdi söveyim mi ne yapayım kanka? Ben sövesim geldi bak. Harbi sövesim geldi bak. Benden bir şey dızlıyorlar ya. Kafayı yiyorum abi. Ben çıldırıyorum ya. Böyle bir anda kan beynime sıçıyor abi. Niye yapıyorsunuz ya bunu? Bilerek yapıyorlar bence arkadaşlar. Bir dakika şimdi başka ne alabilirim? Bak başka bir şey alacağım şimdi onu da çalacak birisi. Ben eminim ya. Abi rebirth koyduk şimdi eşya lazım bize ya. Bu ne ya? Bu da %35 veriyor abi. Çok iyi gene. Şöyle bir kilitleyelim abi, kimse girmesin. Tamam kilitledim. Allah'tan giremediler. Oğlum bak git lan buradan. Kapının önünden gidin lan buradan. Vallahi gidin ya kapının önünden kardeşim ya. Adamlar dızlamaya geliyor yeminle. Şimdi başka ne alabiliriz kardeşim? Şuradan şöyle bakalım. Aa bak Crazy Sonic'i almak istiyorum. Allah için şu Crazy Sonic'i alalım. Bak gidin oğlum gidin lan buradan. Bu benim. Bunu benim almam lazım. Bunu lütfen ben alayım. Ne olur bak. Heh, aldım vallahi tamam. Bunu ben aldım arkadaşlar. Tamamdır işte bu güzel. Allah'tan bunu aldım çünkü oradaki bir tanesi var ya, maymun beni kafayı yedirtti arkadaşlar. Bak şu Talha var ya, Talha seni ağzına vurduk Talha be. Talha seni işinden geçerim oğlum. Senin var ya işinden geçerim. Bak Talha onu da aldı ya. Bir dakika ben de şunu alayım o zaman. Tamam ben de bunu alayım arkadaşlar. Talha maymunu gelmesin ya. Allah ben böyle olunca kafayı yiyorum abi ya. Niye bilmiyorum ama harbiden çıldırıyorum. Ve şunu da aldık arkadaşlar. Çok iyi. Evet videodayım bu arada dostum benim. Buradan da selam olsun. Arkadaşlar şimdi bir dakika, şimdi şu kapıyı tekrardan kapatacağım da. Saniyesi birazcık daha varmış. Neyse biz o sırada çalabiliriz. 6K paramız var. 6K parayla o 10K lan. Oğlum keşke şunları da alabilsem. Bir dakika şimdi şunu alırım. Şunu alalım çünkü Talha büyük ihtimalle öndekini alabilir. Ben şunu aldım kanka. Ben bunu aldım. Bu inşallah bizim base'imize gelir. Kimse dızlamazsa çok güzel olacak abi. İnşallah da dızlanmaz o. Şuradan bir dakika kilitleyeyim tekrardan. Tamamdır. Kilitledim abi son saniye. Ve geldi. Vallahi geldi. Bir dakika şunu aldım ve aldım. Tamam. İşte bu. Aldığımız bayağı iyi oldu bu arada bunu aldığımız. Harbiden bayağı iyi oldu. Ve 8K paramız var. Şimdi 10K parayla bir tane de bir şey vardı. O geçiyordu. Ondan alabilirim aslında ya. Abi ben ne alacağım şimdi? Bir dakika ne yapacağım? Bizim tekrardan rebirth atmamız lazım da 1 milyon para ihtiyacımız varmış ve güçlü diye bir şey lazımmış. Güçlü ne oğlum? Güçlü ne lan? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Çok değişik bir şey ve 15K oğlum. Vallahi param yetmiyor lan 15K'ya. Bir dakika şunu bir alalım. Tamam bak şunu aldım. Bakalım abi bunu alacaklar mı? İnşallah almazlar. Allah'sı direktman tekme tokatlan. Oğlum sen kimsin? Sen kimsin bana vuruyorsun? Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum seni var ya tokat manyağı yaparım ha. Neyse aldık arkadaşlar onu da çok iyi be. İşte bu. Tamamdır şöyle tekrardan hop burada paralarımızı biriktirmeye devam edebiliriz. Ve 15K paraya çok az kaldı bu arada. Hadi oğlum 15K para olsun. Ondan geldi mi direktman ondan alacağım. Hadi bakalım. Geliyorum abi. Şöyle bakalım. Şu anda gelen giden yok. Şurada bir tane Sonic. Oğlum sen kimsin? Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şunları bir almam lazım. Tekrardan 10 saniyesi kalmış kapının ve şurada bir tane Sonic gördüm. O Sonic'i alsam mı? Hadi Sonic aldım ya şuradan. Bir tane arkadaşlar şu Sonic'i almak istiyorum. Şöyle şu Sonic'ten aldım. Tamamdır abi aldım. Talha ben sana güvenmiyorum oğlum. Sen benim eşyalarımı çaldın. Sen benim eşyalarımı çaldın. Aa, base'im açılmış. Base'im açılmış. Kapat şu base'i. Kapat kapat kapat. Tamam. Allah'tan kapattım son saniyeyi bu arada Sonic'i de koydum abi. Tamamdır işte bu. Oh be. Vallahi elim ayağım titredi abi. Birisi Gene dızlayacak diye ya. Neyse abi yapacak bir şey yok. Şimdi biz abi şuradan Sonic'leri tekrardan alalım bence. Şu Sonic'leri bir alalım. 32K'lık şey geliyor lan. Oğlum 32K'lık çok fazla ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim gene base dolmuş sanırsam. Öyle bir sıkıntımız var. 10K parayı da şuradan aldım. Güzel. Şuradan bir tane daha Sonic'imiz geliyor da base'imiz neresi temizlenecek? İki tane mi geliyor bana bundan? Evet iki tane geliyormuş. Tamam. Tamam abi çok iyi. Şimdi burada bayağı bir para kazanmamız lazım ama para abi şöyle 32K'lıklar var. 15K'lıklar yok mu ya? Oğlum ben 15K'lık istiyordum. Nerede 15K'lık? Şu anda 27K param var bu arada. Aa bir şey diyeceğim, harbi 27K param var. 32K oldu mu? Oldu. Şunu sat abi. Hızlı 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 sat birini. Sat birini, şunu sat. Lan satamıyorum. Lan F'ye basacaktım, E'ye bastım. Sat şunu. Sat şunu, ne olur alayım. Şunu almam lazım. Şunu almam lazım. Şunu kesinlikle almam lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 32K'lı aldım. 32K'lı aldım. Epic geliyor. Epic geliyor. Epic geliyor. Oo mermer. Lan Talha seni ağzını burnunu kırarım çocuk. Talha. Oğlum sen ne yapıyorsun? Talha Allah belanı vermesin Talha. Lan adam benim envanter şeyimi çaldı. <gasps> Arkadaşlar base'im açılmış. Talha beni tilt etti şu an. Talha ağzına osuracağım senin, bekle oğlum. Senin var ya Talha ağzına osuracağım ha. Oğlum ya Talha'ya bak sen. Ben de şu 15K'lı alayım bari. Allah seni belanı versin Talha. Senin bütün paramda gözüm var. Para göz Talha ya. Bütün brainrotlarımı çalmaya çalışıyor arkadaşlar. Kirpilerime böyle. Oğlum sen kimsin, base'ime girmiş bak. Base'ime girmişsin. Oğlum yeter artık, beni bir sal. Beni bir bırak. Beni bir tükür ya. Şu kenarda beni bir bırak kardeşim. Vallahi bak tilt olmaya başladım ben. Gerilmeye başladım. Gitti bak Talha benim en güzel şeyimi çaldı ya. 32K para verdim ben ona ya. Ya eşşoğlu beş kulak ya. Oğlum 32K param gitti ya. İnşallah parası geliyordur diyeceğim de 32K para boşuna gitti abi. Bak şu an kafayı yedim, delilendim ya. Ben boştan biriktirdim oğlum o parayı. Vallahi ben böyle hayatımda böyle bir mahlukat dümen görmedim arkadaşlar ya. Ben böyle bir şey görmedim abi ya. Öf vallahi sinir oldum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Harbiden sinir oldum. Talha'cığım sen özür dilerim. Ama yani yaptığın ayıp kanka. <laughs> Vallahi bak elim ayağım titredi yani. Ben böyle olaylarda çok tilt oluyorum. Ve Talha'cığım buradan izliyorsan harbiden yani görüyorsundur zaten de ben harbi geriliyorum ya böyle. Oğlum bak ya vurmayın lan. Vurmayın. Aa mermer var. Semsert sanki berber. Haftada 5 gün berber. Vurun oğlum. Adamsınız lan. Birisi dızlamaya çalıştı var ya. O Alev. Alev kim nerede? Alev senin ayna burnunu oşurduğumun çocuğu. Gel buraya. Alev gel buraya. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya. Gel lan buraya. 10K bir dakika 10K'lıklar geliyor. Bakayım şu ne? 10K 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 15K'lıktan da geliyor. Oğlum o ne lan? Acilen 3 yer açmam lazım. Acilen 3 yer açmam lazım. Şimdi şunu satıyorum abi. Bunu sat. Bunu sat. Bunu da satıyorum abi. Ve bir tane daha satacağım bundan. Hop bir tane daha sattım. Aa oğlum vurmayın lan. Gidiyor buraya yutlar. Bir dakika. Şunu almam lazım abi. Şunu al. Bunu al. Tamam bak bunu alıyorum. Abi sonra bunu alıyorum. Oo baya. Oo bir dakika 32K'lık varmış. Şunu aldım. 32K'lığı aldım abi. Çok iyi. 3 tane gidiyor bizim şu anda base'imize. İnşallah dızlamazlar. Oğlum gelmeyin lan buraya. Gelmeyin lan buraya. Şunları kesinlikle almam lazım abi. Bunları aldım mı? Vallahi aldım. Oh be. Elim ayağım titredi oğlum. Vallahi elim ayağım titredi. Bir dakika şunu da bir şöyle bir satalım abi. Şurada 15K'lık görmüştüm ama 15K'lık. Hayır hayır yetişemeyeceğim oğlum 15K'lık. Tamam yetişemedik abi. Sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Şuradan Sonic aldım biz de onun yerine kardeşim. 2.5K. Oğlum sen kimsin? Ha, kafayı yiyeceğim. Bir dakika. Aa bir dakika. Ne? Robux kartı mı? Nasıl yani? Nasıl lan? Robux kartı martı bir şeyler diyor oğlum. Ben anlamadım oğlum. Neyse abi bu arada bir şey diyeyim mi? Güzel base'imize bir şey koyduk ha. Şu anda var ya paraya para demeyiz. Paraya money diyoruz kardeşim. Ben biraz bu oyunda gerildim arkadaşlar. Vallahi biraz oyun gergindi çünkü benden bir şeyler dızlanmaya çalıştı. Yani ben bunu sevmiyorum abi ya. Ama oyun güzel bu arada. Harbiden oyun zevkli ama dızlanınca zevkli olmuyor yani benim başımdan. İnşallah siz yani izlerken iyi keyif almışsınızdır kardeşim. Keyif aldıysanız dediğim gibi bir like atarak ve abone olarak bize destek sağlayabilirsiniz.
De artık vurmayın be kardeşim, bak ben geriliyorum bak. Harbi ben gergin adamım, böyle elim ayağım titremeye başladı. Kan beynime sıçıyor. Ve şurada 15K'lık bir şey gidiyor. Oğlum vurma vurma, bir şey satacağım, satamıyorum ya. Ya Allah belanızı vermesin ya. Şu gidecek. Oğlum vurmayın artık. Lan vurmayın, şunu alacağım. Alamıyorum ya. Şunu al kardeşim, tamam bak bunu aldım. Oğlum bak seni var ya elim bunu kırarım he. Sen kimsin lan, sen kimsin oğlum? Bak birisi gene uzamış. Talha. Oğlum seni var ya ağzını burnunu dağıtırım Talha. Bak 4-5 tane işimiz uzadı. Var ya Talha bunu da çalarsa çok söverim. Harbi söverim. Git lan. <gasps> Alamıyorum. Alamıyorum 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 alamıyorum. Hayır. Talha senin ağzını burnunu kırayım. Talha oğlum delileniyorum bak. Vallahi delileniyorum. Oğlum sen kimsin? Ya ben çıkıyorum bu oyundan. Ben çıkıyorum abi. Vallahi kuyuta atıyorum arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Kendinize çok iyi bakın. Delirdim ben bu oyunda gene. Hadi çok kendinize çok iyi bakın ya.